Merhaba kıymetli dostlar. Yeni bir Medeniyet Yolcuları ile Hasbihal'de beraberiz. Bugünkü konuğumuz operatör doktor Ayşe Duman hanımefendi. Hoş geldiniz hocam.
Hoş bulduk.
Müsaadenizle önce biz nasıl bir Ayşe Duman tanıyoruz onu aktaralım izleyicilerimize. Akabinde sizinle devam edelim. İstanbul Süleymaniye'de dünyaya geldiniz. 1984'te İzmir 9 Eylül Üniversitesi'ne başladınız. Orada gösterdiğiniz üstün başarılardan kaynaklı 2 yıl sonra İstanbul Cerrahpaşa Tıp Fakültesi'ne geçiş yapıyorsunuz. 1990 yılında mezun oluyorsunuz. Süleymaniye Doğum Evi'nde hizmete başlıyorsunuz.
Doğduğum yerde, evet.
Evet, maşallah. Asistanlık görevinizi yapıyorsunuz ve 97'den sonra kendi muayenehanenizi açıyorsunuz. Yeryüzü doktorları başta olmak üzere birçok sivil toplum kuruluşunda görev almışsınız. Aktif şekilde Afrika'daki kadınlarla ilgili sağlık taramalarında bulunmuşsunuz. Yerel yönetimlerin organize ettiği birçok panelde baş konuşmacı olarak seminerler vermişsiniz. Yurt içi ve yurt dışında çokça ödül almanıza vesile olan bir projeye imza atmışsınız. Bu da bize sizin medeniyet yolundaki tıbbın ana dalının içinde bir arayol olarak sizi karşımıza çıkardı. Buradan yola çıkarak Doktor Ayşe Duman kimdir? Sizden dinleyelim isteriz hocam.
Aslında siz bayağı bir güzel özetlediniz ama belki hani bu yolculukta niye önemsiyorum, neden bunu önemsiyorum onu vurgulamakta fayda var.
Evet.
Aslında o saydığınız işler insana ve özellikle sağlığa ve sağlıkta da kadın sağlığına bütüncül bakmanın önemini benimsediğimden bu kadar işi bir arada yapmayı keyif aldım, yapmaktan keyif aldım. Bana hoş geldi. Çünkü kadın dediğimiz zaman yaşamın merkezi ve insan dediğimiz zaman bir bütün. O zaman biz kadını ele aldığımızda onu bütünlüğüyle, yani duyguları, hisleri, bedeni, beklentileri, acıları, neşeleri hepsiyle bir ele alırsak ve kadın üzerinden biz hayata dokunursak çok güzel dokunuşlar yaparız.
Evet. Evet.
Kadına güzel dokunursak hayata güzel dokunuruz. Çünkü yaşamın merkezinde kadın var. Yani bu anlamda kadına ruh, zihin, beden bütünlüğünde dokunmayı çok önemsiyorum. İşte Dikey Doğum Koltuğu Projesi, uluslararası ödüller alan Dikey Doğum Koltuğu Projesi bu anlamda ortaya çıktı.
Evet.
Kadın doğum yaparken kendi bedeninin ihtiyaçlarını karşılayabilir ve biz ona o noktada daha yardımcı olabiliriz diye TÜBİTAK'ın desteklediği bir projeydi. İşte gene doğumda kadının mahremiyetini koruyan bir doğum elbisesinin patentini aldım.
Çok güzel. Evet.
Aslında kadın hani doğumcu olarak doğurtup gidebiliriz ama orada kadının ihtiyaçları var.
Evet.
Mahremiyeti son derece önemli. Ona nasıl destek olabiliriz? Yani biraz aklımızı çalıştırmak, Yani biraz böyle bir farklı pencereden bakmak, belki çıkacağımız yolculukta da hani ilerleyen dakikalarda konuşacağız. Aslında bunları göreceğiz. Yani insana daha bütüncül bakmanın ne kadar önemli olduğunu göreceğiz.
Öncü kuşakların yetişmesi için bir öncüsünüz aslında diyebilir miyiz?
Yani inşallah, bilmiyorum. Yani ben sadece doğru bulduğum yoldan ilerliyorum.
Çok güzel.
İnşallah birilerine de bir kapı açılır, bir yol açılır.
İnşallah Allah hayırlı etsin hocam. Hocam sağ olun, bu yoğunluğunuzu da kırmayıp bizi böyle bir programa dahil oldunuz.
Sağ olun.
Geçmişten günümüze medeniyete baktığımızda medeniyetin ana yollarından birisi tıp diye söylemiştik. Tıp ilmiyle ilgili baktığımızda da ise bilinen tarihte milattan önce 5. yüzyıla dayanan Hipokrat aslında karşımıza geliniyor ve Hipokrat'a atfediliyor. Hatta işte siz doktorların üstüne yemin ettiği bir olgu haline gelmiş.
Yeminimiz.
Hipokrat üzerinden baktığımızda insan ve hayvan sağlığı ile ilgili olayları değerlendirirken neden ve sonuç ilişkisiyle hareket ediyor. Batı'nın bakış açısına karşılık Doğu medeniyetlerindeki algı ise Arapçadan da gelen tıbbın Süryanice'de tabip kelimesine bilme ve anlama gelen kökten türediğini görüyoruz. Yani Doğu eksenli medeniyette biraz daha böyle üçüncü bir boyut sanki ortaya çıkıyor ve farklı bir tanımlama yapıyor gibi algılıyoruz biz. Siz bu hususta dünden bugüne kadar geçen zaman içerisinde tıp ilminin geldiği aşama hakkında ne aktarmak istersiniz?
Şimdi aslında biz modern tıp eğitimi aldık. Ben işte kendi çabalarımla, kendi okumalarımla son 15-18 yıldır o bilgilerin dışında sizin de az önce ifade ettiğiniz gibi daha bütüncül bakmayı prensip haline getirdim. Maalesef 17. 18. yüzyıl ortalarına kadar o klasik tıp dediğimiz tıbbi anlayışın dışında bir anlayışa geçildi. Sanayileşmeyle beraber, o modern tıp dediğimiz öğretilerle beraber insan sadece fizik bedenden ibaret sayılıp işte fizik bedenle ilgili bir takım işler yapmaya, ilaçlar vermeye, ameliyatlar yapmaya ve fizik bedenle uğraşarak insanı iyileştirmeye çalıştık. Belki yolculuğumuzda da çok konuşacağız, orada da anacağız, Buhara'da da anacağız. İbn Sina'nın yaptığı aslında tıbba kattığı katkı insanı daha bütüncül anlamda değerlendirmek, işte ruhuyla, duygularıyla. Mesela İbn Sina tıpla ilgilenmeden önce geometriyle, matematikle, müzikle, felsefeyle, pek çok alanla birlikte aynı zamanda hekimlik yapmış, doktorluk yapmış.
Evet.
Şimdi yavaş yavaş bu anlayış bir takım tıbbi çevrelerce de destek görmeye, benimsenmeye başladı.
Evet.
Çünkü modern tıp aslında pek çok hastalıkta çaresiz.
Yani iyileştirdik dediğimiz noktada ilaca bağımlı insanlar oluyor.
Evet.
Yani bu hastalığa şu ilaç iyi geliyor dediğiniz zaman aslında o ilaca bağımlı hayatlar olmaya başladı. İyileşmek tam şifa, ilaçtan bağımsız sağlığa kavuşmak. Ama biz modern tıbbi yaklaşımda maalesef bunu sağlayamıyoruz.
Evet. Evet.
İşte artık yavaş yavaş iyileşmeye ruhun da katılması gerektiği, iyileşmeye duyguların da katılması gerektiği, iyileşmeye az önce dediğiniz gibi üçüncü boyutun da katılması gerektiği. Çünkü insan bedenini harekete geçiren muazzam bir sistemin olduğu ve ruhumuzun bununla bağlantılı olduğu, kalbin derinliklerindeki işleyişlerin bütün bedene tesir ettiğini artık yavaş yavaş biz de öğrenmeye başladık.
Evet.
Yani aslında eskiye dönüp eskiden günümüzü güncelleyeceğiz gibi bir hal olacak gibi duruyor.
O zaman bu sanayileşme devrimiyle birlikte aslında tıp ilmini de sanayi şeklinde algı ortaya çıkmış diyebilir miyiz hocam?
Bence diyebilir.
Yani ilaç satmak adına.
Ya mesela doğum bile hastanede yapılıyor ve birisinin kontrolünde yapılıyor.
Evet.
Tamam, hani şu anlaşılmasın, hiç kontrol etmeliyiz, kadın kendi kendine doğursun. Bunu demeye çalışmıyorum ama o kadar çok biz müdahale ediyoruz ki işte benim o dikey doğum koltuğu projesi de oradan yola çıkarak ortaya çıktı.
Evet.
Kadını yatırıyorsunuz hastane şartlarında bir yatağa, bacaklarını açıyorsunuz o çatal denilen masada.
Evet.
Hatta bağlıyorsunuz ve bütün kontrol hekimin elinde. Kadının bedeni belki çömelmek isteyecek, belki kalkmak isteyecek, karın iç basıncını kullanmak isteyecek, itme gücünü kullanmak isteyecek. Doğumda bunlar çok önemli.
Evet.
Çünkü doğum, bebeğin doğum kanalından çıkma yolculuğu. Orada bedende bir işleyiş var.
Evet.
Biz modern tıpta ve sanayileşmeyle beraber hastaneye doğumu aldığımız zaman bütün bu beden bilgeliğinin dışında bir şey yapmaya çalışıyoruz ve biz kadınları doğurtmaya çalışıyoruz. Yani doğurtulmaz ki, doğurur kadın.
Evet. Evet.
Çok edilgen bir şekilde orada kendisini güçsüz, zayıf, ne yapacağını bilemez ve aslında kadın doğum yolculuğunda anne olurken farklı bir boyuta da evriliyor.
Evet.
Ama bu bilgeliklerinden kopardığınız zaman o evrilmeyi de gerçekleştiremiyor kadın.
Ya dediğiniz gibi yani anne olmanın Allah'ın bahşettiği bir yeteneği de kazanıyor.
Evet.
Çünkü merhamet duygusu, şimdi işte baba olarak mesela ben kendime bakıyorum, baba olmayı sonradan öğreniyoruz biz.
Evet.
Ama annelik böyle bir şey değil. İşte dediğiniz gibi o ikinci boyuttan sıyrılıp Allah'ın o merhamet tarafını giyindiği, kuşandığı, onunla da şekil almaya başladığı bir hal ortaya çıkıyor. Dolayısıyla dediğiniz gibi üçüncü boyutu da tanımamız gerekiyor diyebiliriz yani o zaman.
Kesinlikle. Evet.
Az önce değindiniz hocam, İslam medeniyet havzasına baktığımızda aslında birçok ilim adamının sadece bir ilimle değil birçok ilimle uğraştığını görüyoruz. İşte felsefeyle, fizikle, psikolojiyle, matematikle, Geometriyle bağlantı.
Çünkü her şey birbiriyle ilintili. Yani işte güneşin ışınları benim cildimi tanıyor.
Evet.
D vitamini sentezi yapıyor mesela.
Evet.
İşte oradaki hücrem buradaki hücremi tanıyor. Trilyonlarca hücre birbiriyle iletişim halinde ve bütün evrendeki her bir zerre birbiriyle ilişki halinde. Şimdi onlar bunu bilmişler.
Eyvallah.
Onun için bu bilgilerle beraber işte hekim olup şeye dokunmuş, insana dokunmuş, kadına dokunmuş, tabiata dokunmuş, toprağa dokunmuş.
Yeniden işliyor.
Bütün bu bilgilerle beraber dokunmuş. Mesela işte gene o bilgiyle yapılan tarımda belli günlerde ağaçların budaması yapılmış. İşte ay şu konumdaysa ağacın budaması yapılır. Ay bu konumdaysa toprağa tohum ekilir. Hepsi çünkü birbiriyle alakalı. Bu aslında muazzam bir şey, muazzam bir zenginlik.
Evet.
Muazzam bir tevekkül hali de. Yani böyle bir sistemin bir parçası olma hali de insanı aslında heyecanlandırıyor. Sevgi dolu yapıyor, ne bileyim neşe kaynağı oluyor ve güven veriyor.
Çok teşekkür ediyoruz hocam. Kıymetli vaktinizi ayırdınız bize.
Estağfurullah, çok sağ olun.